Wolvox Otel özel ayarlar. Yetkili kullanıcıya özel tanımlar, özel ayarlar sekmesinden özel ayarlara ulaşabilirsiniz. Özel ayarlar kullanıcı bazlı olmaktadır. Genel. Program içerisinde yapmış olduğunuz bir hatada sistem mesajı veya özel mesaj olarak seçim sağlayabilirsiniz. Sistem mesajı program akışını durdurur. İlgili uyarıya tamam demeniz gerekmektedir. Özel mesaj program akışını durdurmadan sadece size bilgi mesajı verir. Yazı fontlarında değişiklikler yapabilirsiniz. Açılan formların ekrana sığmasını istiyorsanız veya sağ tarafta bir kaydırma butonu istiyorsanız ana ekranda kaydırma çubuğunu göster veya tam olarak ekrana sığmasını istiyorsanız da ana ekrana sığdır demeniz gerekmektedir. Kapı kilit entegrasyonu. Otelinizde kale kilit, Makfa veya Brasco kilit entegrasyonu bulunuyorsa özel ayarlar üzerinden tıklayarak aktif edebilirsiniz. Hesap departmanları. Oluşturmuş olduğunuz gelir ve ödeme tanımlarında gizlemek istediğiniz hesap tanımları bulunuyorsa işaretleyerek folyo girişinde gizleyebilirsiniz. Kayan alt bilgi modülü. Kayan alt bilgi program içerisinde aktif etmeniz halinde alt sekmede bir şerit gelecektir. Bu şerit içerisinde misafirlerinizin evlilik yıl dönümleri, doğum günleri, check-in veya check-out sayıları, rezervasyonlar veya grup rezervasyon sayıları, döviz kurları ve departman mesajları gözükecektir. Anlık kimlik bildirimi. Yine özel ayarlar üzerinden AKBS'yi aktif edebilirsiniz. Program içerisinden SMS ayarlarınızı gerçekleştirdiyseniz otomatik olarak SMS tanımı yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, işlem türü rezervasyon. Rezervasyonunuz alınmıştır veya tamamlanmıştır şeklinde bir mesaj metni yazarak kaydedebilirsiniz. Otomatik olarak rezervasyon check-in'i yaptığınız an misafirinizin cep telefonuna SMS gidecektir. Bu sekme içerisinde farklı bir ayar bulunmamaktadır.